Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videodan merhabalar. Bugün tohum ekiyoruz. Başak beş bin yüz yirmi ile beklenen Başak videosu geldi. Çok inceleme videosundan sonra bayağı bir istek oldu. Tarlada falan kullanım videosu diye. Ondan sonra çalıştırırken çek diye. Ben de böyle bir video çekeyim dedim. Zaten çekmeden niyetim vardı. Ekim yaparken bir video çekeyim dedim. Şu ana tarla sürümü, pulluk sürümü olmadığı için nadas. Normalde pulluk sürümünde gücünü göstermek için çekecektim ama o da ilerleyen zamanlarda olabilir belki. Şu an tohum ekiyoruz. Şu anda buğdayım bitti. Buğday doldurmaya gidiyoruz. Yani şu anda ekmiyorum. Tarlamız bir altmış yetmiş dekar kadar bir tarla. Traktörün sahibi Cevdet abi. Başak beş bin yüz yirminin. Şimdi buğdayı alalım. Geri geri yanaşıyorum. Yan tarafına yanaşmıyorum. Biraz zor oluyor öyle. Öyle arka camımızı açalım. Şöyle geri geriye buradan atıyoruz. He? Eldivenlerimizi alalım.
Bir ölçek alsam yeter mi?
Yeter ya. Daha bir de ölçeceğim mi?
He. Ölçüp alacağım diyor. Üç torba da gübre var getir diyor.
Ha, bu mibzer bu arayı kapatmaz ama.
Ne?
Bu arayı kapatmaz kestiğim yeri.
Bir tane var.
Tamam neyse atak da gübreleri.
Gübre de yeter ya. Fazla atma. Ya gübre atma, attım buraya.
Kaç torba var ki? Gübreyi fazla gelir. Biri bir dış açayım mı?
Açma açma.
Niye?
Nasıl gübre fazla var? Hepsini.
Başka bundan başka tarla var mı?
Bir tane tarla var.
O zaman tamam açmayayım. Bu yirmi yirmi de tozluyor ya. Şu köşeye niye atmadın?
Ben yaptım. Ne bileyim yarısını oraya yapacağım benim. Şimdi yeni ölçümden indireyim. Yeter mi torba gübre?
Yeter yeter.
Ha baba. Abi ölçeceğiz, ölçeceğiz. Adem ölçeceğiz. Yüzlerden mi geleceğiz? Tamam la, geleyim ben hemen. Bu, bu Doğu Kenekli havar olur. Gelip beraber ölçelim ben hemen. Bekle.
Mibzer ta gitmez oraya ya.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Şunu doldurup geliyorum.
Oy. Hadi ver buğdayı, ben aç durmayayım. Ben atayım sen boşalt.
Buraya bir de şu mesela buraya bir gübre yetiyor mu? Biraz geçen sene ekledik.
Bu mibzer yeter ya.
Nereye?
Küçük mibzer yetmez de bu yeter.
O zaman burayı bundan başka.
Tamam orayı sen yarın ekersin.
He he, he.
<laughs>
Baksana bu.
Şunu da atayım mı, alır mı acaba?
Kaç torba var?
İki torba kalmış burada.
İki mi?
Son tarlalar kalınca yetecek mi yetmeyecek mi diye. Tamam hadi ben gidiyorum. Acele etme, bunu zaten yarım saat önce çeker.
Tamam.
Madem kimseye vermem diyor sen olmasan diyor. Zaten kesin ben aldım diyor. Güzelce fazla yedim aldım. Pitriklerinden hep millete geçiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Buğdayımızı yükledik. Ee, şöyle bir sıraya gireyim ben. Sıra neredeydi? Heh. Şimdi arkadaşlar bir kullanım videosu olsun hem de siz de görün. Burada takviyemiz var. Şu anda bu tavşanda. Altı yok, kaplumbağada, şu anda kaplumbağada takviye viteste yani. Ee, bunu dörde alıyoruz. Buradan gazımızı ayarlamayı göstereyim size. Elektronik gaz. Bakın burada bu ışık yanıyor. Ondan sonra şuradan gaz veriyorsunuz. Bakın gazı veriyorsunuz. Ben on beş gazda sürüyorum. bin beş yüz devir. Şu tuşa bastınız mı gazı keser. Tekrar bastınız mı yine o devre alır. Yani yastık başı dönüşlerinde gazı kesme, yani artık el gazıyla ayarlama derdine son. Ya zaten çoğu trak, büyük traktörlerde var. Ondan sonra burada şatılımızı bir kez ileri attım mı tamam. Bundan ileri geri yapabiliyorsunuz ama ilk önce bunu ileri atmanız gerekiyor. Şurada bir tuşu var. Bu tuşa bastınız mı boşa alır. Şöyle göstereyim ekranda da. Alıyorsunuz ileri, dörde attınız mı tamam. Gördüğünüz gibi şu anda başladık. Burada üç tane e, tamper kolumuz var. Bunların birisi elektronik. Bunu da size hemen göstereyim kısaca. Bunları devreye sokmak için şu, ilk şunu kilitliyoruz. Bak burada lamba yanıyor. Şöyle sırayı da kaçırmayalım. Bu bunun en alt çıkışı, bir tanesi elektronik. Şurada bant var. Heh. Şimdi böyle şöyle yaptınız mı? Bu ondan sonra bunu aynısı burada da var. Bunu buraya almak için şuradaki tuşu, şurada görünen tuşu bu tarafa alıyorsunuz. Bu bura çalışmıyor, şimdi bura çalışıyor. Yani oranın tuşunu, en alttaki jack'ı, tamper çıkışını buraya aldı. Bak böyle bir unultu sesi gelir. Şu anda tabii şu anda mübzer ona takılı, buna takılı olduğu için e, çalışmıyor. Yoksa normalde bura. Bunun tuşu. E, hızımız altı yedi kilometre. Şuradan kademeyi arttırıyoruz. Arkadaşlar burada kademelerimiz var. dört kademe. Bakın şuradan arttırıyoruz. iki, üç. Şu anda üç kademede. Buradan hızımızı arttırıp düşürebiliyoruz.
Bu arazi biraz taşlı. Çok da hızlı gidemiyoruz. O nedenle. Şuradan klimamızı açalım. Klima bildiğiniz standart Türkiye'de üretilen klima. Ee, başka traktörü biraz bir haftadır falan, şu anda hatta yüz on saat olmuş gördüğünüz üzere. Biraz şeyi anlatalım, kullanım e, sonuçlarımı. E, traktör zıplıyor arkadaşlar. Yokuş yukarı mibzerde çok aşırı derecede zıplıyor. Lastiklerin havasını indirdik biraz. Yarıya kadar indirdik. Biraz yarı diyemeyelim de. E, önüne ağırlık attık. Zaten daha önce gördünüz. E, zıplamayı kesemedik. Yani traktörümüz zıplıyor arkadaşlar. Fabrikayla bunu konuştuk. Ee, arka tekerlere ağırlık takmayı, ön ağırlıklarda biraz daha uzatmayı falan deneyeceğiz. O şekilde zıplamayı kesmeyi düşünüyoruz. Yani normalde bu ön hidrolikli olarak çıkmıştı ilk. Sonra ön hidroliksiz model de sundular. Bence bu ön hidrolik modelinde bu sıkıntı yaşanmaz diye düşünüyorum. Uzun olduğu için, traktör kısa olduğundan dolayı zıplıyor. Yani çok feci şekilde zıplıyor yani arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim size. Biraz hızımızı arttıralım. Bir kademe daha arttıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zıplıyor. Ee, hani hızını hızımı arttırdığım için şu anda zıpladı ama hafif böyle rampa yerlerde sürekli zıplıyor. Hızınızı düşürseniz bile beş kilometre hızda bile zıplıyor. Bu beğenmediğim bir özellik. Bu da şase kısa, kısalığından dolayı buluyorum. Önünü uzatacağız herhalde büyük ihtimalle. Ee, şimdi sıra sonuna yaklaşıyoruz. Ee, biraz daha ekim şeyinden bahsedeyim. Dönüme otuz kilo buğday atıyoruz. Ortalamada on üç kilo on beş kilo arası gübre atıyoruz. Bu yıl gübreyi biraz daha fazla atıyoruz. Geçen yıl, bu sene buğdaylardan iyi bir verim alamadık. Gübreyi az atmıştık. on iki kiloydu. Bu sene on beş hatta yirmi, yirmiye kadar da çıktık. Gübreyi çok attık. Bu sene ara, ekilen arazimiz de az. Benim kendime ait üç yüz dekar yer ektik bu sene. Arpayla falan ben yine bir dört yüz falan beş yüz bulur da yem bitkileriyle beraber tritikale ekiyoruz. O bu. Ee, şu anda şey bitti. Etrafını döne döne ekiyorum. Başlarından dört kez dolandım. Başlarda şu anda kaldırarak gidiyorum. Normalde ortadan bölüyorum da bu tarlayı bölmeyeceğim.
Şöyle açalım, devam edelim. Başlarda hızımı düşürüyorum, sonra arttırıyorum. Gazı hiç kesmiyorum. Başlarda da sonlarda da gazımız hep aynı. Böyle olması daha iyi. Ee, şimdi başka aslında anlatacağım da pek de bir şey yok. İnceleme videosunda zaten anlatmıştım. İnceleme videosunda kanaldan bulabilirsiniz. Orada detaylarını anlattım. Ee, traktör şu anda yüz saatte zaten. Deneyimler de iyi kötü anlattım. Bu şekilde yani. Traktör güzel yani arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de yerli olarak üretilen en iyi traktör. E başka yok. Ha başka bir model çıkarır, o en iyisi olur, ona bir şey demem. Ama şu anda şu piyasada e, Erkunt kuvvet var yüz otuz bildiğiniz üzere. Dün hatta bayisi geldi. Hatta yeni bir Erkunt almıştık. Instagram'da story'de de paylaşmıştım. Bizim enişte aldı. yüz otuz kuvvet almadı, yanlış olmasın. Ee, Kudret aldı yüz beşlik. Ee, bayisi geldi, fiyatlarını falan sordum. yüz yirmi beşlik Erkunt'un fiyatı e, üç yüz kırk beş falan dedi, ön hidroliksiz. Ön hidrolikte kırk bin liraya takıyor, taktırıyor. O yüz otuz kuvvet, yüz otuz beşlik kuvvet. yüz otuz beş dedi bana bayi, yüz otuz beş beygir diye. Kuvvetin fiyatı da dört yüz altmış bin T L. Bunun fiyatı şu anda beş yüz otuz bin T L. Ama yani kuvvet yüz otuzdan bu kat kat üstün arkadaşlar. Tasarım olsun, şıklık olsun, estetiklik olsun. E güzel yani. E yüz, kuvvet yüz otuz şu şanzıman ya da şu motor sistemi yok. Tasarım güzel değil, çirkin. Zaten Erkunt Kuvvet'in yüz otuzun tasarımı Mahindra'nın traktörünün tasarımı. Sadece üstüne Erkunt yazısı yapıştırıyorlar. Yoksa Erkunt'un kendi traktörü değil arkadaşlar. Zaten bildiğiniz üzere Erkunt'a satıldı komple Mahindra'ya. O nedenle yani Türkiye'de şu anda alınabilecek en iyi motor Başak yerli olarak. Ee, ondan sonra diğer bir konuda bu önceki inceleme videosundan abi Avrupa traktörler vardı, neden gidip Başak'a o kadar para verdiniz gibi muhabbetler döndü. T altı alabilirdiniz, beş bin yedi yüz on üç alabilirdiniz ikinci el. Bu muhabbet çok döndü. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz günden güne dolar kurtu, dolar kuru, döviz kuru yükseliyor.
Yani bundan dolayı da fiyatlar da aşırı derecede yükseliyor. Şu anda bir Avrupa traktörünü almayla mesele bitmiyor. Bu traktör arıza verse servis bakımları, yıllık giderleri falan sıkıntılı yani. Çok yüksek meblağlara geliyor. Şu anda bendeki yüz yirmi R John Deere'nin yani yağ bakımını geçen yıl yaptırdığımda, ilkbaharda, geçen ilkbaharda yaptırdığımda iki bin beş yüz T L'ydi. Hani şu anda o zaman altı buçuk liraydı euro. Şu anda euro dokuz lira. Büyük ihtimalle bir dört bin falan bulur diye düşünüyorum. Arka ön yağ komple değiştirseniz on bin lira. Örnek veriyorum, fiyatları tam bilmiyorum ama yani bu şekil arkadaşlar. Fiyatlarımız yüksek. Şu anda joystick'in bir özelliğini daha göstereyim. Dediğim gibi shuttle kullanmanıza gerek yok. Şuradan bastınız mı geriye alıyor. Şöyle geri. Mibzer'de normalde geri geri gidilmez ama ben gidiyorum. Sıkıntı yok. Yani kaldırdıktan sonra geri geri gidebilirsiniz. Bir sorun olmaz arkadaşlar. Ondan sonra kadememizi şöyle arttıralım. Tekrar sıramıza girelim. Yani Avrupa traktörler mesele almak değil. Yani Allah korusun bir arızası olur, bir şanzıman dağıtır. Şoför neresine verirsiniz şoför dağıtır. Yani ne de olsa kul yapısı arkadaşlar. Bozulmayacak diye bir kaide yok. Bugün yani bir Avrupa traktörünü söktürmek, parça getirmek büyük bir para tutuyor arkadaşlar. Yani ha bunun fiyatı da yüksek ama Euro ile satılıyor şu anda bu başak. Bayilere elli bir elli iki bin euro arası geliyor. elli üç bin euro diye ta düştü, öyle duymuştum. O fiyatla geliyor zaten traktörün yüzde yetmişi Avrupa yurt dışından geliyor. Motor kısmı, şanzıman, ön dingil, çoğu şey, hatta bu joystick de belki yurt dışından geliyordur diye tahmin ederim. Büyük ihtimal yurt dışından geliyor. Yani o nedenle arkadaşlar, ben size kalmış bir şey. Avrupa traktörün yıllık size masrafı on bin liradır. Bu traktörün size yıllık masrafı üç bin lira. Ha bir de bayi, servis, fabrika arkasında. Traktörü çok özen gösteriyorlar. Ee, hatta bizi fabrikaya davet ettiler. Ben gidemedim. Traktörün sahibi gitti. Fabrikayı gezdirdiler. Güzel bir ağırlamışlar. Ondan sonra sizle muhataplar. Arıza bir traktörde sizle alakalı bir arıza olsun. Arkasındalar. Yerli traktörlerde bu çoğunda var.
Malların arkasında duruyorlar. Ama bugün bir Massey Ferguson, John Deere, New Holland sizden kaynaklı bir olan arızayı kesinlikle yapmazlar. Adamlar yılların firması, bizden kaynaklı değil, kullanıcı hatası deyip çıkıyorlar. E karşınızda muhatap olacak biri de yok. Müdür falan yani bir yere kadar. Ama burada direkt fabrikayla konuştunuz mu hani sizi mağdur etmiyorlar. Elinden geldikleri sürece. Bundan önceki Başak'ın üç kez koltuğu kırıldı. Üçünü de değiştirdiler. Bundan önceki Başak iki bin yüz on S vardı. Yani bu şekil arkadaşlar. Ee, başka bir özellik de koltuğumuz sağa sola dönüyor arkadaşlar. Koltuk bayağı bir güzel dönüyor. Şöyle açısını göstereyim. Burada şişemiz var, ses yapıyor. Ee, joystick güzel. Ee, joystick'in kötü olan yanı bir ile üçüncü viteste çok geride ol-, ileride olması. Bir de bu özelliği kötü yapmış Başak. Şurada el debriyajımıza basalım. Yani joystick ta buraya geliyor. Bu çok gerçekten kötü bir özellik. Hatta normalde ben düz birle sürecek ekecektim. Joystick sırf burada olsun diye dört takviyeyle ekiyorum. Burada el debriyajımız var. Böyle basıp geçirebiliyoruz. Ee, bir de sürüş modlarını göstereyim size. Şanzıman modu, vites modu. Burada arkadaşlar ee, şanzıman modumuz var. Şurada ekranda gösterdiğimiz gibi M plus. M plus e, birden ikiye attığınız zaman vitesleri eşleştiriyor. Manuel Plus bu. Manuel Plus. Manuel Plus'ta hızları eşleştirebiliyor. birden ikiye çektiniz mi kademeyi dörde ya da üçe alıyor. Artık hızı sabitliyor. Ondan sonra bir kez mod değiştirdiğimizde A bir. A bir de burada ayarladığınız vites seçeneklerine bakın. Şu anda vitesi kendi atıyor gördüğünüz gibi. Şu anda vitesi kendi attı. Bak şunu ben tekrar düşürdüm, o tekrar atacak. Bakın şu anda tekrar attı. Hatta ondan sonra A iki var. Bu da farklı bir mod. İsterseniz iki modda kullanabilirsin. Bir de manuel var. Sadece manuel. Bu manuelde ee, şöyle kaldıralım. Bu manuel modda siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Hız bir hız eşleştirme falan bir şey olmuyor. Siz buradan kademeyi düşürdükçe altta öyle oluyor. Hani dördüncü, ikinin dördüncü kademeliyle üçe atsanız o yine dördüncü kademede kalıyor. Ama ben manuel Plus'ta kullanıyorum. Manuel Plus'ta otomatik hız eşleştirmesi yapıyor. Traktörün hızına göre kademeleri düşürüp ya da arttırıyor. Bu da güzel bir özellik. Yani dört farklı şanzıman modu var.
Şöyle indirelim. Ondan sonra anlatacağım bir de motor modlarımız var. Burada bu Eco mod oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi Eco. Bunu ileri yettiniz mi Power mod, güç modu. Power modda e, vitesleri biraz daha geç atıyor. Yani arabadaki spor mod, sport mod diyebiliriz aslında buna da. Bu kademeleri biraz daha normalde bu A bire aldığınızda, otomatik modu aldığınızda on beş gazda atıyor, on beş on altı gaz. Ama power modunu aldığınızda on yedi on sekiz gazda atıyor traktör. Bu şekil arkadaşlar. Böyle bir sürüş modları var. İki tane motor modumuz var. Ee, bu dediğim gibi bu otomatik modları da ayarlayabiliyorsunuz şu tuştan. Traktörü boşa alıp el frenini çekip bu tuşa bastığınız zaman bakın şurada bu beyazın yanında şeyler var. Küçük kutucuklar var. O da vites aralıklarını seçiyorsunuz. Yani birinci kademede bir ile iki kademede mi çalışsın yoksa bir, iki, üç, dört kademede mi çalıştırsın? Onları da ayarlayabiliyorsunuz. A bir, A iki ondan var. A birde diyelim bir ile ikiyi ayarlarsınız. bir ile ikinci kademede çalışır. üç dört yapmaz. A ikide de bir, iki, üç, dört tüm vites kademelerinde çalışabilir. Onu ayarlayabiliyorsunuz. AdBlue depomuzun göstergesi bu. Bu hava e, kompresörümüzün göstergesi kaç bar oldu. Şu anda altı nokta dört bar hava var. Bu traktörün havası gayet başarılı. Traktörde on sekiz litre e, şeyimiz var. Yakıt, e, ne yakıtı pardon. E, kompresörümüz var litrelik. Harika bir hava sistemi koymuşlar. Zaten bunda traktörler fren sistemi falan havalı. Zaten daha yeni frenlere duy-, bastığında duyduğunuz sesi, ses çıkarttığı sesi duymuştursunuz. Ee, anlatacaklarım aslında bu kadar. Şu anda bir traktörü videoyu kapatmadan önce son bir dışını falan çekeyim sizlere. Şöyle şöyle biraz gelelim. Gördüğünüz gibi şuraya bastım, boşa attım. Ha, bakın. Şimdi şuraya bastım. Hop, motor devrini kapattı. Şöyle koltuğumuzu döndürelim. El frenini çekelim. Ee, hem bir mibzere bakayım. Hem de bir traktörün dışını gösterip videoyu kapatalım arkadaşlar. Bir de havaya göstereyim size. Hava tabancamız burada. Yani hava bayağı kuvvetli bir hava var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi tertemiz. Ne diyor şu anda, kameraya toz gelmesin. Evet arkadaşlar, Başak beş bin yüz yirmi. Önüne ağırlık attı dediğim için, dediğim gibi zıpladığından dolayı.
Burada partikül filtresi olduğundan dolayı egzozumuz büyük. Kompresörün gördüğü gibi doldu, kapattı kendini. Arkasında öz, öz duman mıydı bu? Aynen, öz dumanın yirmili mibzeri var. üç yüz elli kilo kadar buğday alıyor. Bir iki yüz iki yüz elli kilo da buğday şey gübre alıyor. sekiz tane çıkışımız var. Tamper. Bu en alttaki elektronik. Şu gören üç kısmı da zaten mekanik. Gördüğünüz gibi burada halatları mevcut. Burada romork hava fren çıkışlarımız var tırlarda olan. Ee, Palazoğlu'nun romorkunda herhalde vardı bu hava çıkışları. Opsiyon olarak isteyebiliyordunuz. Eğer hava çıkışlı romorkunuz olursa hava frenli. Bunları takıyorsunuz. Hava tankları burada. dokuz litre orada, dokuz litre orada. on sekiz litreydi ya, on altı değil. Mibzerimiz de bu şekil arkadaşlar. Kapağı kapatmayı unutmuşuz. Buğdayımız da daha var. Gübremiz de daha var. Normalde silindir takıyorduk da bu yıl takmadık silindir. Topraklar çok kurak. Traktörün aslında bir zıplama nedeni de yağmur hiç yağmadı. altı aydır yağmur yağmıyor. Topraklar kupkuru arkadaşlar. O nedenle traktör tutunamadığından dolayı zıplıyor. <sighs> Bu da bu şekil bir video arkadaşlar. Başak beş bin yüz yirmiyi çok merak ediyordunuz. Şöyle bir çekelim dedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sorularınız, merak ettiklerinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.